Şerife Bacı, Türk Kurtuluş Savaşı'nın Türk kadın kahramanıdır. Kastamonulu yaşlı kadın ve erkeklerle birlikte Kastamonu'daki cephanelerin Ankara'ya götürülmesinde büyük emek verdi. 1921 yılının Aralık ayında ağır kış şartları nedeniyle henüz 21 yaşındayken donarak hayatını kaybetti. Çete Emir Ayşe, Çete Ayşe ya da Efe Ayşe olarak da tanınır. Türk Kurtuluş Savaşı döneminde İstiklal Madalyası verilen Türk kadın askerdir. Görlesli Makbule Hanım, Türk Kurtuluş Savaşı'nda İzmir ve çevresini işgal eden Yunanlarla savaşırken ölen Türk kadınıdır. Makbule Hanım daha bir yıllık evliyken eşinin yanında Kuvâ-yi Milliye'ye katılmıştır. Eşi Halil Efe ile Türk direniş çetelerine katıldı. Bir baskında geri çekilen silah arkadaşlarına cesaret vermek için öne atılınca başından vurularak hayatını kaybetti. Hafız Selman İzbeli, Türk Kurtuluş Savaşı'nda Türk milis üyesi ve Kastamonu'daki ilk kadın meclis üyesiydi. Ulusal Hakları Savunma Derneği Kadın Kolu'nun kurucularından biriydi. Halide Adıvar Türk yazar, siyasetçi, akademisyen ve öğretmen. Halide Onbaşı olarak da bilinir. Halide Edip 1919 yılında İstanbul halkını ülkenin işgaline karşı harekete geçirmek için yaptığı konuşmalar ile zihinlerinde yer etmiş bir hatiptir. Adile Onbaşı, serpildi, gelişti, elleri nasırlı Anadolu kadını olarak ortaya çıktı. 1919 yılında Fransızlar Çukurova'yı işgal edince silaha sarılarak Kuvâ-yi Milliye saflarına katıldı. Nene Hatun 93 Harbi sırasında Erzurum'da Aziziye savunmasına katılan Rus işgaline karşı Erzurum'daki halk direnişinin simgesi haline gelmiş bir Türk kahramandır. Hatı Çırpan Türk siyasetçidir. Meclise giren ilk 18 kadın milletvekilinden biridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın köy muhtarlarından ve ilk kadın milletvekillerindendir. Fatma Seher Erden ya da soyadı kanunundan önceki takma adıyla Kara Fatma. Kurtuluş Savaşı kahramanı kadın askerdir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkede işgallerin başlaması üzerine önceleri yakın aile çevresi, akrabaları, köylüleri ile küçük savunma çeteleri kurdu. Daha sonra çetesiyle düzenli orduya katıldı. Nezahat Onbaşı, henüz 9 yaşında bir kız çocuğu iken babasıyla birlikte Türk Kurtuluş Savaşı'na katılmış savaş kahramanıdır. İnönü Savaşı'ndaki katkıları nedeniyle Mustafa Kemal Atatürk'ün takdirini kazanmıştır. Tayyar Rahmiye, Kuvâ-yi Milliye'ye katıldı. Fransız askerlerinin ele geçirdiği Osmaniye yakınındaki demiryolu tünelini patlatmış ve bölgedeki Fransız güçlerinin cephane ikmalini büyük sekteye uğratmıştı. Tayyar lakabıyla bilinen Rahmiye Hanım 1920 yılındaki muharebede ateş hattında kalan iki arkadaşını korumak için ileriye atıldığında Fransızlar tarafından öldürülmüştür. Milli mücadele kahramanlarından biri olan Binbaşı Ayşe'nin eşi de Birinci Dünya Savaşı sırasında Kafkas cephesinde şehit düşen bir askerdir. Kurtuluş Savaşı hakkında yazılmış olan eserlerde göğüs göğüse çarpışmış ünlü kahraman Türk kadınlarından biridir.